Merhaba oyun canavarları. Beğenini ve yorumunu eksik etme diyorum. Desteğin benim için önemli. Eğer ki abone olmadıysan abone olursan tadından yenmez diyorum. Haydi bakalım. İlk olarak dostlar şurada bir tane e, şöyle aç diyoruz ama denedik. Ha, bu tarz bir şey gördüğünüz zaman e, zaten etkileşime geçin.
Revelio.
Sonrasında da şurada, karşıda ve burada yakınında, yani kapının yakınında e, bu bulmacayı çözmemiz için gerekli yuvalar var. Şöyle söyleyeyim dostlar, sıfırdan başlayıp sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane bizim sembolümüz var. Şu ikide sıfır, bir, iki, on yedi, altı, sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yanlış yaptık bak. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu kelemun mu? Bu kelemun da değil. Kertenkele mi? Her neyse. Şuraya bak, kendi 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 anlattığımı kendim yapamadım. Bu kalsın. Şuraya baktığımız zaman da da tamam, şurada mesela sıfır, bir, iki, üç. Tamam, üç bu. Sonrasında tabii üç şuradaki de dokuz dersek on iki, on iki yedi kalıyor. Şuraya yedi kalıyor. yedi kalıyor. Şu altı idi değil mi? Şu yedi zaten. sekiz, dokuz doğru. yedi bu. Şunu bulacağım. Çok komik anlattım ama yani dostlar olay bu. Aman Allah'ım, olmadı. Neden olmadı? Yanlış mı yaptık? Bir dakika ya. Yanlış yaptım. Şekiller birbirine çok benziyor. Bu olması lazım. Allah Allah. Evet dostlar, bir tane daha bulduk kapı. Açığa çıkartacağız. Bu sefer daha daha emin olalım. Daha da pekiştirelim diyelim. Hadi bakalım. Zaten kolay ama işte yanıltıyorsun. Yani yanılıyorsun daha doğrusu. Kendin yanılıyorsun. Şimdi örümcek kaçta? sıfır demiştik. sıfırdan dokuza kadar. Örümcek nerede örümcek? Örümcekler de birbirine benziyor bak. sekiz. sekiz bir daha dokuz. dokuz dört daha on üç. dört nerede? sıfır, bir, iki, üç, dört. Şu dört. Evet.
Revelio.
Şu dört. Bakalım.
Bu muydu? Evet bu. Tamam. Aşağıdakine gelince de üç başlıklı ejderha mı o? üç başlıklı. Bu nasıl bir şey başlıklı? <laughs> Tamam. sıfır, bir, iki, üç. on altı, beş. dört, beş. Şuradaki beş. Dur bir dakika. Şu mu? Evet, beş. Şimdi daha iyi oldu.
Revelio.
Tamam. Şimdi daha iyi oldu.